Bin.
Eyvah.
Hele hoy.
Adı Bahtiyar ha.
Hadi görüşürüz.
Durduruyorum size duymak için. Haydi eyvallah.
O abi o değil, on değil. Şunu açacaksın bak.
Oğlum ben polis vuracağım lan.
Polis mi? <laughs>
Oğlum sen sürekli bunu açıyorsun da bana mesaj mı vermeye çalışıyorsun?
Ben sıkıyorum.
Ananı sikeyim, bir dakika dur ya. Başım döndü. Dur bir dakika.
Camı kırmasaydın keşke ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
He.
Polis mi vuruyoruz ciddi ciddi?
Yok gaza geldim de.
Hayır yani polis
Hayır
Ben vururum.
görürsek.
oğlum. Ben basacağım gideceğim.
Ben vururum.
Polis peşime takılırsa üzerimde AP pistol var, vururum.
<laughs> Vuracağım. Ben de vuracağım.
Yani aranıyorum, benim yakalanmamam lazım bak.
Üzerimde AP var. Ha sen bindin arkaya.
Yakalansak şöyle söyleyeyim.
O zaman her türlü zaten yapacak hiçbir şey yok.
Seni yakalatmayız ya. Niye aranıyorsunuz?
Banka soyduk, konvoy bastık. Polis adı. İşte yani şeker çaldım.
He.
Ben zaten arabayı kötü sürerim biraz, böyle dalgın sürerim.
Komşunun şekerini çaldım.
Çok umurumda olmaz.
Anladım.
Onun için hemen el freni çekeceğim şöyle.
Belli.
Tamam mı?
Arabanın önüyle birine çarpsa zaten ölür. Öyle diyeyim sana. Sipsivri yapmışsın.
Hemen şu şekil ineceğim.
Aha.
Anladın mı mevzuyu?
Testere Necmi Polat Alemdar'a pusu atıyor, o mu?
<laughs>
Tabi tabi, anladın mevzuyu.
Aynen. Evet izlemiştim.
Cem vurmasın, dikkat edin de. Atlamasın. Arabadan atlar mı atlar mı yani.
Şu hale bak amına koyayım.
Abi departmanın önünden geç yani, böyle olmuyor.
Aynen ben geç abi ya Allah hiç yani.
Geçeyim oğlum. Oğlum kim Kurtlar Vadisi çiziyor arkada?
Harbi amına koyayım, biri arkadan ben olabilirim o bu arada.
<laughs>
Oğlum şş, dur dur. Bak bak, arabaya odaklanamıyorum.
Aslan. Ananı sikeyim Polat Alemdar Gangsta Paradise.
Oğlum şunu yaklaştır biraz. Göremiyorum. Bak yola bakmıyorum senin yüzünden. Oğlum bak yola bakmıyorum. Biz nereye gidiyoruz?
Elif'i kurtarmaya.
Dedin ya, beni can damarımdan vurdun. Nerede lan İstanbul? Nerede ulan bu Kız Kulesi?
Ananı sikeyim, karnım ağrıdı, susun. Ay.
İstedim oy.
Aa, karnım ağrıyor.
Elif dedim şarkısını açsana.
Bekle abi.
Usta diyeceksin abi değil.
<laughs>
Usta.
Cem, verdiği portakal hala bende duruyor.
Hala sen de mi? Onu hayatının sonuna kadar sakla.
Evet. Tamam, söz veriyorum.
Elif de! Pardon pardon.
<laughs>
Kötü oluyorum şu an böyle bir şarkılar
Zafer sende var mı Bluetooth?
Olmaz olur mu be?
Tamam sende o zaman.
Sen bana bırak abi. Elif dedim boş ver. Önemli olan bu.
Ne yapacaksın lan?
Yine o kurtlu şarkıyı açarsam seni kafam atık zaten.
Ne olur güzel bir şey olsun.
Bak.
Ha, anladım.
Ha.
Verin mi şimdi asıl müziği?
Ver onu, ver onu, ver onu, ver.
Hadi bay bay.
Kaybol.
Kaybol. Kaybol.
<laughs>
Geliyor güzel hareket.
Ananı sikeyim, karnım ağrıyor. <laughs>
Cabbar bu kim ya?
Bu
Diye.
Karnım ağrıyor, çok kötüyüm.
Zeki Kurt
<laughs>
Yapar bir şey olmaz.
pençesi attım az önce, gördün mü?
Bir dakika.
Kaç nakit aldın?
Burayı ben sürmeyeyim.
<laughs>
Atayım mı gene Zeki Kurt pençesi?
Siz daha iyi sürüyorsunuz. Aga in aşağı. Aga in aşağı.
Buyur usta.
Öne binmem lazım da benim. Şimdi biraz sinirlendim.
Ben sana asıl şarkı vereyim ama bekle.
Bluetooth'u bağla, az önceki şarkıyı aç. Bu şehir girdap gülüm. Sür Vinewood'un köşesine sür. Al bir 70'lik alın.
Asıl bak şunu istemiyor musun?
70'lik almayın.
Oh, <laughs> yaraydık.
Tamam dön, geri dön, geri dön. U dönüşü at buradan. Ben sana bir yeri tarif edeceğim. Düz devam et.
<laughs> Departmana götürüyor.
Sol yap buradan. Sol yap aga.
<laughs> Abi ağlayacağım.
Buradan sağ yap.
<coughs>
Sol yap.
Hayır, onu yapmayalım.
Dümdüz buraya gir.
Yapma onu. Sıkmayın sakın, sıkmayın.
Sağ çaprazdakine dümdüz gir.
Güvenli burası, yapmayın.
Aferin aga, sevdim seni. Tamam geri bas. Nereye oğlum, nereye? O kadar değil. Diğer şarkıyı aç. Bu şehir girdap gibi. Vinewood kıyılarına doğru sür.
Of.
Orada 70'lik nereden alabiliriz?
Tekila'ya girelim, alırız oradan.
Gidelim 70'lik alalım. Bir tane peynir getir bana. Peynir, sigara.
<laughs>
Mezem bir tek peynir benim.
Karnım ağrıyor benim.
Oğlum vallahi midem bulanıyor, yeter.
Çek sağ kusun adam oğlum. Araba mı sürüyorsun Cabbar?
Hayır, devam et. Of.
Arabadan duman çıkıyor oğlum. Bu bile efkarlandı lan. İçeride biri sigara içiyordur. Aç kaputu aç. Aç, biri sigara içiyor içeride.
Amına koyayım.
Başka imkanı yok bu şarkı.
Ay.
Ulan dur dur bak şarkı yine fena yerinden girdi ha.
Ay.
Sus, sadece şurayı izle.
Burayı mı izleyeyim?
Sadece orayı izle. Amına kodumun hayatı.
Karnım ağrıyor benim, ne olur.
Oh.
Ulan Los Santos. Sen mi büyüksün? Ben mi büyüğüm lan?
Ne olur takılmasın.
Orospu çocuğu, yapma yeter.
Ne oluyor oğlum? İçimden ne çıktı az önce?
Aha polis gelsin artık.
Ananı sikeyim.
Buzkurt.
Ay. Ben çok kötüyüm.
Bu şey.
Ben düşüneceğim biraz, çok kötüyüm.
Tamam.
Abi ben bir nefes almaya gidiyorum. Allah için yapmayın.
Adam kötü kötü oldu lan. Bu şehir girdap.
Sen 96. ya 97. bölümün cenderesini dinledin mi?
Ben ilk 90 bölümü izledim KVP'de. Sonrası bozdu.
Ben KV izledim.
KVP değil, KV işte bizimki de. İlk 90 bölüm. Aç aç. Şeyi aç. Süleyman Çakır. Sanıkların dava nezdinde ülke için yaptıklarını düşündükleri bu eylemleri Memati Baş, Abdülhey bilmem ne, Polat Alemdar haklarında müebbet hapis cezasına çarptırılmışlardır.
Gel, gel, ne anlatıyor bu? Geldim.
Sanık Polat Alemdar, soruyorum. Devletin size vermiş olduğu yetkileri devlet aleyhine kullandınız mı?
Ezberlemiş.
Hakim Bey, Kurtlar Vadisi operasyonu hayırlısıyla son bulmuştur. Hakkımızda vereceğiniz kararların hepsi bizim adımıza. Boynumuz devletin önünde kıldan incedir. Abdülhey bilmem ne. Sizler devlet aleyhine işlediğiniz bu suçları MİT, JITEM ve türlü örgütlerde bulundunuz mu? Devam böyleydi.
Ezberlemiş.
Bak bu şarkının girdiği yerde böyle replikler vardı.
Nasıl ezberledin bunu?
Ben çok izledim onu.
Ya.
Baştan versene.
Bir de bana sor bana.
Baştan versene bir. Başı çok güzel bunun. Bak ne ne diye girecek şimdi izle. Bak. Bekle.
Nefes alamıyorum. Ben de nefes alamıyorum.
Anam!
Aha, karnım ağrıyor benim artık.
Aklıma bir şey geldi lan. Arabayı ben sürmeyeyim.
Ne geldi?
Ben şimdi bu şarkılarla gaza gelirim. Bir şey söylerim size. Siz şarampole yuvarlanırsınız.
<laughs> Evet. Sen arabayı sürme.
Çek lan.
Çekse.
Aa, gel sürsün arabayı.
Ne?
Ne oldu lan?
Bak şarkıyı duyuyor musun? Zaten
<laughs>
bizi görmediniz.
Tamam, müsaitseniz bir yere bırakabilir misiniz?
Gel bırakayım, gel.
Al adamı, al adamı. Racona ters, adama yamuk yapmayın.
Ha, ben binerdim, olsun. Böyle olur.
Oğlum 4 kişiyiz, nereye biliyorsun?
Ananı sikeyim araba.
Hocam hazır mısın?
Araba mı gitmiyor?
Güzel servis.
Gider, gider.
Ha senin anahtarı. Aa polis beyler de buradaymış.
Anahtar ver.
Tamam gel.
Gel gel buraya gel gel.
Gel.
Yapma.
Allah'ın belası adam seni. Gel lan buraya.
Motorlu döndü oğlum.
Bu ne amına koyayım, Yunus ekibi mi?
Birader sana demiyordum, polise diyordum.
Şuna versene anahtarı.
Var var bende bin.
Var mı?
Var var.
Tamam hadi bin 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 bin. Efsane bir şey açacağım sana şimdi. Bluetooth'tan.
Biz bir şey söyleyeceğim.
Şşş, bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha, indi gene takıldı amına koyayım, dur.
Oğlum ha bankadan bir şey alıyorlar. Kusura bakma.
Bas bas. Başımız belaya girecek.
Bana anlamadım.
Sen ne olur lan?
<clears throat> Bir dakika bir şey mi dedin?
Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun?
He?
Sana diyorum. Çok oldular bir anda.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Çok oldular
Şey,
Çok oldular bir anda.
kanka.
beni yere mi
Çok, çok
Bismillahirrahmanirrahim.
bıraksınız ya?
oldular.
Ha, evet.
Bana mı diyorsun?
Ulan
Ben şey
Çok oldular çok.
Ulan her şurası bak bir dakika bir dakika.
Rediler oğlum bunlar. Yok.
Şu. Oğlum sen buradan sağ mı ayrılacağını düşünüyorsun lan? Beni delirtme. Bana bak lan.
Hı.
Ne gider yapıyorsun bana?
Hadi gidelim, hadi gidelim. Polis gelecek.
Yok hani böyle
Ya siktir gidelim amına koyayım hadi.
agresif davrandın ya biraz o yüzden.
Ya hadi yoluna abi.
Bas lan bas.
Yoluna yoluna. Adamda şey var, hastalık var yoluna.
Tövbe estağfurullah tövbe tövbe estağfurullah.
Sinir krizi geçiriyor yoluna.
Çok olmadık biraz ya.
Bas amına koyayım, gaza bas bas.
Ya etinden korkanın kemiğini sikeyim. Ne diyorsun ya bana? Şarkı verdin, şarkıyı verdin bana tabi.
Hazır mısın?
Verdin adrenalini, verdin verdin verdin.
O zaman sana bu gelsin.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi?
<laughs>
Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür.
Ölüler görür.
mümkünse kırmızı otopark.
Kırmızı otopark götür.
Tepeden vurdu. Gölge ayağımızın altıdır.
Ayağımızın altıdır.
Evet, kırmızı otopark. Evet.
Rehinemiz hazır varken
Ya bu adam rehinemiz olmaz.
Ne?
Bakayım bir.
Racon atar.
olmaz mı?
Bana bak lan, ismi ne senin?
Murat.
<laughs>
Almancı Murat.
Racona ters, Almancıyı ben kaçırmam. Aşiretten kaçan şarkıcı olur.
Türkücü olur türkücü.
Almanya'dan kaçan da gelir burada çalışır. Oo yavaş gel, yavaş gel.
Ne yapıyorsun amına kodumun çocuğu?
Yavaş gel, yavaş gel bak.
Ha, polis kovalıyormuş.
Oğlum polisin önünde niye kırmadın?
Görmedim ki bir anda geldi.
Sağlık olsun. Murat.
Araba yok ama.
Murat şu motoru al git. Bak vallahi diyorum şu motoru al git.
<laughs>
Yakışır. Almancı Murat.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak Murat.
Teşekkür yok. Bir dakika Murat.
Size.
Bir dakika bana bak. Bana bak. Dur. Silah koyayım sana değil bu, yanlış anlama. Bana bak.
Evet. Sizin adınız neydi?
Adı yok, namı var. Altın harflerle.
Sadece.
Bak.
<laughs>
Bak şimdi aslanım.
Sadece ölüler görür he.
Teşekkür yok, tamam mı? Ne var?
Ne var?
Eyvallah diyeceğim.
Eyvallah.
Elen söyle mi atılır amına koyduğum.
Eyvallah.
Tamam.
Kendine iyi bak Murat.
Neyse Elen
Sen
Artık rahatsız ediyorum.
söyle.
takılma Cem. Cem'e sen takılma. Boş ver.
Amına koyayım adamın saçından ensesi gözükmüyor. Neyse. Bas bas.
Haydi kardeşim Allah'a emanet ol.
Geç kaldım biraz Cem.
Boş ver. Dön adama bir daha söyleyeyim istiyorsan. Bu ne ya? Agah. Yok lan yok oğlum.
Amına koyayım. Çok güzel ya.
Allah Allah, lavuğa bak, yolda bana at iş koy.
Abi çok eğleniyorum.
Oğlum hayırdır oğlum. Şarkıyı vermiş arkadan, sonra diyor gidelim abi. Veriyorsun arkadan şarkıyı, beni gaza getiriyorsun. Sonra gidelim abi. Yakışıyor mu Zafer?
<laughs> Yeter ver.
Pardon, pardon.
<laughs>
Pardon.
Ver diyor evde.
Kovalayayım polisi.
Bunlar da sabahtan beri kovalamaca oynuyorlar.
Yani aferin.
Kovalama kovalama, yapma öyle bir şey.
Kovalama amına koyayım.
Bir yandan
Bir yakalansak biz ne kadar ceza yiyeceğiz biliyor musun sen?
ne kadar?
Yani bir 30 bin nakit yeriz. Ondan sonra bir 120 yeriz.
Ama bak ben dün size ne demiştim? Bir adamı maksimum 3 kere görürüm. Bu polisleri bir daha 3. defa göreyim.
<laughs>
<laughs> Çok doğru diyor.
<laughs>
Uf.
Amına koyayım biz adamın peşinden ayrılmıyoruz ki.
Neyse sür şu lanet olsun mahalleye de.
Huda sür.
Aha. Hood mu?
Şey mekaniği hızlı sabitlemeseydin ya.
Bak Hood deme. Yemin ederim.
Çok kötüyüz şu an.
Çok kötüyüz abi aynen.
Evet biz bir kötü kötü olduk.
Evet. Evet. Bir gözümüz götümüze giriyor yani.
Bir daha sabitlemiyorum o zaman.
Mekanikte bir tamir ettir.
Bir tamir ettir, bir çıtır hasar tadilatı yap da şuna.
Harbi bizim...
Ay mekaniğe girmesek mi biz abi? Biz dışarıdan beklesek.
<laughs> Bizi şurada bırak bekle.
Bizi dışarıda bırak benimle.
Tamam.
Bekle. <laughs> Tamir edin gelin.
<laughs> Sikeyim.
Oğlum mekaniğe ben araba tamir ettirmeye giremiyor muyum?
Giremezsin.
Allah Allah.
Giremezsin.
Ya oğlum araba da tamir ettiremeyeceğiz. Kim?
Üzüm bile satamıyorsun amına koyayım. Pişman mısın?
Şu kim?
İsa değil mi lan o?
Ben ıslık da çalamıyorum ama.
Bir dümen yapmamız lazım. Çatıda
Herkes kabadayı olmuş ya.
Ha.
çok doğru diyorsun.
Kimdi onlar? Tanıyor musunuz?
Ne bileyim. Tanımama gerek var mı? Onlar beni tanısın.
Yok yok. Zafer seni tanıyor musun?
Bana bir şey mi diyorsun Cabbar sen?
O motordakileri mi?
Ha?
Biri Serdar Yüce'ydi. Eski ev arkadaşım. Diğerini tam kestiremedim. Maske vardı sanırım yüzünde.
Yo sarı saçlıydı.
Sarı saçlı mıydı? Serdar Yüce ile Can olabilir ya.
Serdar bu eski polis değil mi?
Seyahat.
Ha.
Ha, götü oradan kalk.
Nereden nereye? Haydi hikayesine bak amına koyayım.
Değil mi öyle?
Burası bizim mahalle mi?
Sen değil ama.
Burası da bizim.
Şey karşıda ya.
<laughs>
Her yer bizim. Los Santos bizim. Rahat ol Cabbar.
Los Santos'un seferiyiz amına koyayım değil mi?
Biat edeceksiniz.
Racon değil kafa kesiyoruz.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hala burada bunlar. Delirdi mi oğlum bunlar?
Tarayalım.
Bir dakika.
Kapağı kapat kapağı.
Aa!
Anasını siktiler adamın amına koyayım artık yeter.
Az önce daha yeni yaptırdık. Arabada hasar var mı?
Çıtır bir hasar var.
Lan asıl Cabbar abi de hasar var mı amına koyayım?
Yok gibi.
Bir inişiniz kötü oldu sanki abi, ne diyorsun?
Cabbar tertemiz.
Ha bir kötü oldu ya.
<laughs> Bir kötü indiniz galiba.
Oğlum karnım ağrıyor. Ben çok kötüyüm bu arada ya.
Niye hayırdır?
Alev
Allah belanı versin.
Niye hayırdır?
mi alıyorsun abi karnın?
Hayırdır kardeşim? Neye kötüsün sen?
Midem mi yanıyor?
Gülmekten gülmekten.
Midem mi yanıyor?
Ya şu Cem'e bak ya.
Au! Pardon. Abi sana Zeki Kurt pençesi atayım mı?
AGA'ya.